Merhaba çocuklar. Bugün size grafiti sanatından bahsedeceğim. Daha önce grafiti sanatıyla tanışmış mıydınız? Eminim görmüşsünüzdür ama belki bu gördüğünüz çizimlerin adının grafiti olduğunu bilmiyordunuz. Aslında sokaklarda, caddelerde, duvarlarda, köprülerde, trenlerin üzerinde, alt geçitlerde gördüğümüz bu çizimlerin adı grafiti. Aynı zamanda sokak sanatı da deniyor. Grafiti sanatçıları bu çalışmalarını genellikle sprey boyayla daha fazla insanın görebileceği yerlere yapıyorlar. Peki grafiti en temelde nedir? Aslında tüm sanat disiplinlerinde olduğu gibi, örneğin resim, seramik, heykel gibi farklı sanat disiplinlerinde olduğu gibi sanatçıların kendilerini ifade etme biçimidir. Kağıtlar yerine sokakları, caddeleri, duvarları kullanarak oradan geçen insanlarla kurmaya çalıştıkları bir iletişim aracıdır. Genellikle söylemek istedikleri sözleri, sloganları veya kendi isimlerini yazarlar. Bu konuda aslında dünyaca ünlü tanınmış bir sanatçı var. İsmi Banksy. Fakat çocuklar, size Banksy işte budur diye gösteremiyorum. Çünkü kendi kimliğini çok iyi gizleyen bir sanatçı. Çalışmalarını maske takarak ve kendini kamufle ederek yapıyor. Kesinlikle görünmeyi ve tanınmayı istemiyor. Ama ondan bir sonraki videoda bahsedeceğiz. Biz bugün grafitiye küçük bir giriş yapacağız. Grafiti de grafiti sanatçılarının yaptığı gibi duvarlara kendi isimlerini yazdıkları gibi bize kendi ismimizi yazmayı deneyeceğiz. Farkındaysanız grafitide oldukça farklı tasarımlarda, şekillerde harfler var. Sanki bir taraflarından çekiştirilmiş gibi. İşte birazcık şişko harfler görüyoruz. Ve en dikkat çekici şey çok renkli olmaları. Şimdi biz de bu tasarımlardan ilham alarak kendi çalışmamızı yapacağız. Hadi başlayalım.
Çocuklar, bu arada hep yaptığımız çalışmalara geri bildirim vermekten bahsediyorum ya. Ben bu çalışma için kendime geri bildirim vermek istiyorum. Önce bana göre iyi yaptığım şeyi ve sonra yine bana göre daha iyi yapabileceğim şeyi paylaşacağım sizinle. Bence en son yaptığım duvar görüntüsünü güzel yaptım. Fakat çalışmanın geneline baktığımızda oldukça karışık görünüyor gözüme. Sanki biraz daha sade olabilirdi gibi düşünüyorum. Bazen kağıda çok fazla şey çizmek karışıklık yaratabiliyor. Bunun için bir çalışma daha yapıyorum. O çalışma daha çok içime siniyor. Bu arada dilerseniz grafitinizi dünyaca ünlü bir müze olan Tate Modern'in siz çocuklar için hazırlamış olduğu uygulama üzerinden de yapabilirsiniz. Buradaki linki videonun açıklama bölümünde paylaşıyor olacağım zaten. Sizler evlerinizde bir yetişkinden izin alarak bu siteye giriş yapabilir ve kendi tasarımınızı oluşturabilirsiniz.
Hatta yaptığınız tasarımı dilerseniz müzeyle de paylaşabiliyorsunuz. Evet, çalışmalarımız bitti. Lütfen siz de yaptığınız çalışmalarınızı yanınıza bir yetişkinden yardım alarak fotoğraflarını çekmelerini isteyebilir ve benimle burada paylaşacağım mail adresi veya Instagram adresinden paylaşabilirsiniz. Yaptığınız çalışmaları görmek beni çok mutlu ediyor çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sanatla kalın.